Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Kasım sonundaki milli maç arasına kadar futbol direktörü Devin Özek ile teknik direktör Domenico Tedesco'ya kredi açtı. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Kasım sonundaki milli maç arasına kadar futbol direktörü Devin Özek ile teknik direktör Domenico Tedesco'ya kredi açtı. İkili ya beraber başarılı olacak ya da beraber gidecek. Başkan Saran bunun böyle olduğunu bizzat dün basın toplantısında söyledi. Oyuncular Tedesco gibi Devin Özek'e de güveniyor. Devin Özek'e haksızlık yapılıyor. İkili ya beraber başarılı olacak ya da beraber gidecek. Başkan Saran bunun böyle olduğunu bizzat dün basın toplantısında söyledi. Tedesco ve onu bir ekip olarak görüyoruz. altı kritik maç içinde Beşiktaş derbisi, Başkan Saran için bir sonraki milli maç arasına kadar ikisi UEFA Avrupa Ligi, dördü de Süper Lig'de toplam altı maçtan on sekiz puan çıkarılması çok önemli. Oyuncular Tedesco gibi Devin Özek'e de güveniyor. Devin Özek'e haksızlık yapılıyor. Sadece iki kez deplasmana gidilecek bu süreçte Sarı Lacivertlilerin önünde bir de Beşiktaş derbisi olacak. altı maçta yaşanacak kayıplar sıkıntı. Ayrıca Başkan Saran'ın açıklamasına göre Ali Koç yönetimi, Alman teknik adama verdiği sözleri de tutmamış. Karagümrük, Stuttgart, Gaziantep, D, Beşiktaş, Pilsen, D, Kayserispor, teknik, taktik değil psikolojik.